Ne yazık ki bugünlerde televizyonda duyduğumuz haberlerin tümünün konusu ya kriz, ya doğal afetler, ya suç ya da salgın hastalıklar oluyor. Durum öyle bir noktaya geldi ki en iyimserlerimiz bile geleceğe dair umutlarını yitirmek üzere ama yine de tüm bu olumsuzlukların arasında iyilik ve cesaret her zaman kendine bir yer bulur. Bu özellikler her birimizin içinde mevcuttur ve bunları göstermek için süper kahraman olmamıza hiç gerek yok. Yalnızca yardıma muhtaç olanlara yardımcı olmayı bilmeliyiz. Bugün size şehrinde, hatta ülkesinde bir kahraman olan bir güvenlik görevlisinden bahsedeceğim. Size her şeyi oluş sırasıyla anlatacağım. Roger Karen hayatını düzeni sağlamaya ve yardıma muhtaçlara yardım etmeye adadı. Bir dönem polis memuru olarak çalıştığı için pek çok kötü olaya şahit olmuştu. Meslektaşları ona saygı duyar ve en zor anlarda bile cesaretini hiç kaybetmediğini söylerdi. Yıllar geçti ve Roger polisliği bıraktı. Çevresinde düzen ve sakinliği sağlamaya dikkat çekmeden de olsa, belki sokaklarda değil ama lise koridorlarında devam etti. Roger Karen bir lisede güvenlik görevlisi olarak çalışmaya başladı. Çevresindekiler ona bu işin kendisini tatmin etmeyeceğini söylese de o bu fikre katılmadığını belirtti. Ona göre her şey okul koridorlarında başladı. O öğrenciler için tüm hayatları boyunca hatırlayacakları bir örnek olmak istiyordu. Öğrenciler Roger'ı severdi ve başları sıkışınca hemen ona koşarlardı. Okullardaki güvenlik görevlilerinin çocuklar için özel bir yeri vardır. Arkadaşları zalimce şakalar ya da zorbalık noktasına varan hareketler yapınca hep güvenlik görevlisine sığınmak isterler. Roger güvenlik görevlisi olduğundan beri çalıştığı lise hiç olmadığı kadar huzurlu olmuştu. Öğrenciler kavga etmeyi kesmiş ve sigara içenler de epey azalmıştı. Ama tabii ki her zaman huzuru bozmak isteyen birileri vardır. Ama Roger onların üstesinden nasıl geleceğini iyi biliyordu. Nisan ayında bir gün koridorda devriye gezerken Roger'ın gözüne bir kız öğrenci ilişti. Olayı net görmek için yaklaşınca da duruma el atması gerektiğini fark etti. Öğrencinin yürüyüş şekli Roger'ı endişelendirdi. Hızla yürüyor ve birkaç adımda bir aksıyordu. Diğer öğrenciler bu kızı fark etmiyor gibiydi. Ama Roger durumu hemen fark etti. Bir şey yapmadan duramazdı. on beş yaşındaki Sara kantinden çıkmış ve sınıfına doğru giderken bir yandan da patates kızartması yiyordu. Bir anda yediği patates boğazına takıldı ve Sara nefes alamadı. Neler olduğunu anlaması biraz zaman aldı ve nihayet olanı anladığında bayılmak üzereydi. Her şeyi bulanık görüyordu. Yardım çağırmaya çalışıyor ama sesi bir türlü çıkmıyordu. Devamında yaşananlar olmasa Sara bilincini geri kazandığında güvenlik görevlisi Roger'ın kolları arasındaydı. Niye tüm öğrencilerin kendisini izlediğini ve hepsinin gözlerinde korku olduğunu anlayamamıştı. Olanları anlayınca ise gözyaşlarına hakim olamadı. Bir güvenlik kamerası her şeyi kaydetmişti. Roger kızın durumunu fark edince hemen yardıma koşmuş ve yapılması gerekenleri eksiksiz yerine getirmişti. Kızın kolları arasına alıp birkaç kez Heimlich manevrası uygulaması gerekti. Birkaç saniye buna devam ettikten sonra kızın boğazındaki patates kızartması çıktı ve Sara yeniden nefes alabilmeye başladı. Eski polis memuru doğru zamanda doğru şeyi yaparak kızın hayatını kurtardı ve öğrenciler de takdirini kazandı. Okul müdürü olayın video görüntülerini izleyince gözlerine inanamadı. Roger'ı işe almış olduğuna çok sevindi. Video görüntülerini çok kez izledi ve Roger'ın yerinde olsam ben ne yapardım diye kendine sordu. Okul müdürü güvenlik görevlisinin on beş yaşındaki kızın hayatını kurtarmış olmasını takdir etti. Okul müdürü kızın Roger'ın doğru zamanda doğru şeyi yapmasıyla kurtarıldığını düşünüyor. Sara da Roger'ın tam bir kahraman olduğunu söylüyor. Kendisini kurtaranın o olduğunun da gayet iyi farkında ama Roger kendi yerinde kim olsa böyle yapardı diye düşünüyor. Ve şunları söylüyor. İyilik yapmak için kahraman olmaya gerek yok. Yalnızca yardım etmeye hazır olmalı ve yardıma muhtaç birisini görünce harekete geçmelisiniz. Sara bundan sonra asla yürürken bir şey yemeyeceğini söylüyor. Yaşadığı bu olay ona hayatı boyunca unutamayacağı bir ders öğretti. Sara uzun zamandır büyüyünce polis olmak istediğini ama bu işin kendisi için çok zor olduğundan korktuğunu, fakat Roger hayatını kurtardıktan sonra bu korkusunu yendiğini ve büyüyünce polis olmakta oldukça kararlı olduğunu söylüyor. O da ileride Roger gibi birisinin hayatını kurtarmak istiyor. Belirtmemiz gerekir ki bu olay iki bin on sekizde yaşandı ve Sara şu anda liseden mezun olup polis akademisine katıldı. Roger'ı ikinci bir babası olarak görüyor. Yalnızca hayatını kurtardığı için değil, geleceğini şekillendirmesine yardımcı olduğu için de böyle düşünüyor. Roger'la Sara hala daha görüşüyor. Roger okulda zorlandığı konularda Sarah'a yardımcı oluyor. Bu olaydan sonra A B D'deki pek çok okulda zorunda ilk yardım dersi verilmeye başlandı. Pek çoğumuz böyle acil durumlarda ne yapmamız gerektiğini bilmiyoruz. Bu yüzden bu derse cidden ihtiyaç vardı. Roger da şu an kendi okulunda bu dersin öğretmenliğini yapıyor. En zor durumlarda bile Roger Karen gibi insanlar dünyayı iyileştiriyor. Dünyanın bu tarz insanlara ihtiyacı olduğunu ve iyilik yapmak için süper kahraman olmaya gerek olmadığını unutmamamız gerek.